Ya boncuk neredesin saatlerdir seni arıyorum. Annemi bulmuşlar şehirdeymiş. Babamlar şimdi onu almaya gidiyor. Of, bu nihayet iyi bir haber. İçim şişti bugün. Ya buldular diyorum sana. Niye hala suratın böyle senin? Babamın Veli'ye yaptıklarını biliyor musun? Şimdi bu konunun Veli'yle ne alakası var ki? Ayrıca hakikaten Veli nerede ve sen niye buradasın? Veli gitti abi. Yapma ya. Niye? Babam çok sinirliydi. Veli'yi de görünce hırsı da ondan çıkardı. Ben de engel olamadım. Gitti. Üzülme boncuğum. Bak şu anda en büyük problemimiz annem. Bak onu bir çözelim. Babam bir rahatlasın. Ondan sonra söz veriyorum sana, Veli meselesiyle ben bizzat kendim ilgileneceğim ya. Haklısın. Annem iyi olsun da ben olmasam da olur. Aa, hadi ama ya. Sen de iyi olacaksın. Ağlama. Sulu boncuk. Hadi gül. Gül. <laughs> <laughs> Benim geldi anne. Hoş geldiniz hanımefendi. Ben bunu istiyorum. Tabii hanımefendi. Buyurun. <gülüyor> <gülüyor> Alo. Ne yaptın? Çarşıda bayağı bir gezdi. Şimdi de bir dükkana girdi. Yaklaşıyoruz biz. Neredesin? Nerede bu dükkan? Ee, çarşıda bir cami var. Büyük bir cami. Evet. Oraya gelin. Evet. Tamam, kapat. Meydanda cami diyor. Kurşunlu cami herhalde. Kim bu tanıdık? Hayır, senin 25 yıldır tanıdığın birileri kaldı mı ki buralarda Mustafa Ali? Ayrıca demin sen bu şahıs için ne kadar yılışık, lüzumsuz diye bahsediyordun. E bu tanıdıksa koskoca kurşunlu caminin adını bilmiyor da niye meydandaki cami diye bahsediyor? Ya tamam lafı uzatma, laf mı anlatacağım şimdi sana uzun uzun? Hadi bas damat bas. Of. Ay özel bir tasarım biliyor musunuz? Evet öyle. Takıdan iyi anlıyorsunuz. <laughs> hiç anlamaz mıyım? <laughs> Canım eşim bunu bana özel olarak yıl dönümümüzde hediye olarak yaptırmıştı. <laughs> ah, ah, o günü hiç unutmayacağım. Pardon, anlayamadım. <laughs> ay, ay sahi bu kolye buraya nasıl geldi? Yani inanır mısınız kaç gündür arıyorum. Aman, gökte ararken yerde buldum. <laughs> <laughs> hanımefendi, nereye gidiyorsunuz? Polis ara, çabuk, çabuk, çabuk. <laughs> hop, hop, hop. Aa, acaba. Aa, nereye hanımefendi? Aa, ne yapıyorsun? Bıraksana kolumu şekerim. Yani hırsız gördüm de sizin kadar yüzsüz hırsız görmedim. Aa. Şunu bir alayım. Çek elini, hırsız sensin. Yerdanlığımı çalmışsınız. Ha? Kadındaki Aa. yüzsüzlüğe baksana, derdini polise anlatırsın. Ay. Bismillah. Oy ucuz atlattık ha. Olay var herhalde. Baskına gider gibi gidiyorlar. Neyse biz kendi operasyonumuza odaklanalım hadi. Ha, ah, damat şurada dur da net bir tarif alayım. Ya bana bak geldik biz. Neredesin sen? Ha karşıya bakın size görüyorum şu anda. Bayrak sallasaydın bari İndir şu elini şuursuz. Nereden hocam? Ya bırak ne yapıyorsun? Aa, aa, aa. yap, yap. Nurcan! Nurcan! <laughs> Nurcan! Aa, Nurcan! Aa, aa. Nurcan! Bırakın karımı Kaçırıyorlar beni. Kurtar beni ne olur. Memur bey lütfen bir şey söyler misiniz? Kendinizi karakolda anlatırsın. Ne oldu? Bir şey söyleyin. Hırsızlık vakası var. Ne? Ne çalmış bu? Gerdanlık. Gerdanlık benim. Ben çalmadım onu. Nurcan. Ya benim Nurcan. Nurcan. Bir hırsızlığımız eksikti. O da oldu. Tam oldu. Çok kötü oldu ya. Kayınbaba. Bırakın. Bırakın. bırakın koşun hadi. Koşun. Koş. Yetişmemiz lazım. Hanımefendisi yukarıki odaya alacağız. Kimlik bilgilerinizi kontrol etmemiz gerekiyor. Aa, ay benim kimliğimi bilmeyen mi var beyefendi? <laughs> Açın magazin sayfalarını, boy boy fotoğraflarım, resimlerim, ilgi alanlarım... Ilgi... Ha. Hanımefendi bizi uğraştırmayın lütfen. Kimliğinizi verin. Aa, ay boyam da gelmiş. Bu sarı tonluk güzel mi sizce? Biraz daha açayım değil mi? Bence daha iyi olsun. Nurcan! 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 Bırakın karımı! Karım hasta! Karın canım bile bir şeyini çalmaz o! Onu bırakın beni alın! Ya sus sana! Niye bağırınıp duruyorsun böyle? Bizi de mi içeri attırmaya çalışıyor? Ya? ya canımı içeri içeri alıyorlar anlamıyor musun? Ya. Ha ben Nurcan'sız ne yaparım? Ya sakin oğlum! Hallederiz şimdi! Bizim de bir ağırlığımız var! Boş adam değiliz ha? lan! O zaman ne yapacaksan yap kurtar Tamam, sakin. Ya oğlum, ben konuşacağım diyorum ya. Gel, takip et beni. Buraya gel. Tamam Nuriye, olay mahalline geldim. Haberdar ederim gelişmelerden. Sen de haberdar et. Anam!